Merhabalar, bu dersimizde sizlerle Grasshopper projelerimizi, Grasshopper çalışmalarımızı nasıl kaydetmemiz gerektiğine ve kaydetmiş olduğumuz dosyalarımızı Grasshopper'da açarken dikkat etmemiz gereken konulara, noktalara bir göz atıyor olacağız. Arkadaşlar, Grasshopper aslında dediğim gibi Rhino 3 boyutlu modeli değil, kendi içinde bir yapıya sahip olan bir model oluşturuyor. Bu yüzden de Grasshopper'ın dosyaları ayrıca kaydediliyor. Hatta Grasshopper aslında kodlama üzerinden çalışan bir şey olduğu için Grasshopper modellerinizi Excel tablosu gibi kaydedip o kodları başka programlarda da çalıştırabilirsiniz. Biz şu anda Grasshopper'ın Rhino ile birlikte çalışan standart dosya formatına odaklanıyor olacağız. Şu anda ekranda gördüğünüz şu 3 dosyayı bu dersin kaynaklar kısmında bulabilirsiniz. Paket olarak paylaşmış durumdayım. O paketi açarsanız içinden bu dosyalar çıkacak. Bölüm 3 ders 3 bu dersimiz için olan A örneği fasat örneğinin bir Grasshopper dosyası var. Bir de bakın B örneğinde paneling'in hem Grasshopper dosyası hem Rhino dosyası var. Bunun böyle olmasının sebebini birazdan açıklayacağım. Öncelikle bir Grasshopper dosyası kaydetmişseniz eğer onu A örneğinden ilerleyerek başlayalım. A örneğini çift tıklıyorum. Fasadımız yani cephemiz açılıyor. Bakın önce bir Rhino açtı. Ardından da Rhino'nun içinde Grasshopper'ı açtı. İşte yine Grasshopper'ın Getting Started ekranı geldi. Kapattım. Ve yine bakın bir Grasshopper düzenimiz, bir de Rhino tarafımız var. Bu popüler bir örnektir. Üçgenlere bölerek sonra üçgenlerin açılıp kapandığı bir cephe örneği. Görüyorsunuz her şey yolunda görünüyor. Sağ tarafta Grasshopper'da bir sürü bir şeyler yapmışız. Bunları zamanla konuşuyor olacağız. Burada sorunsuz bir şekilde modelimiz açıldı. Modelimiz şurada gördüğünüz bu komut dizisinin en sonunda oluşan şu komut. Bakın bunu seçtiğimde burada yüzeylerde ortaya çıkıyor. Ve burada mesela işte ta en başına dönersem modelin şurada bazı slider'lar var. İşte bunları oynadığınızda bakın şimdi model kendini güncelliyor. Bu dosyada fark ettiğiniz üzere Grasshopper dosyasını çift tıkladık ve proje tam kapasiteyle, yani hiçbir problem olmadan açıldı. Şimdi burada Grasshopper'da bir değişiklik yaptığınızda eğer yaptığınız çalışma tamamen Grasshopper tarafındaysa Rhino tarafında bir save etmenize vesaire gerek bulunmuyor. Bakın şimdi bazı değişiklikler yaptım. Noktaların yerlerini kaydırdım. Bundan dolayı bakın Grasshopper dosyasının şurada isminin üstünde bir yıldız çıktı. Bu işte sen bunu son haliyle kaydetmedin demek. Burada bakın Save Document dediğim anda bu çizim bu haliyle kaydedilmiş oldu. Grasshopper tarafı tabii ki kaydedildi. Rhino tarafı bir viewport gibi çalışıyor.
Şimdi File, New Document dediğimizde görüyorsunuz bütün doküman gitti. İşte bilgisayarımızdaki dosyayı çift tıklayıp açmak yerine şuradan File, Open Document dediğimizde de o dosyayı bakın açıyorum. Özellikle paneling'i şimdilik açmıyorum. Fasadı yine açtım. Bakın tık diye geldi görüyorsunuz. Çünkü bu çalışmada her şey zaten Grasshopper'a gömülü olarak çalışıyor. Peki bir değişiklik yaptığımızda mesela şurada yine rakamı bir değiştirdim. Açıklık kapalılık mesafelerinde değişiklikler oluyor fark ettiyseniz. Değişiklik yaptım. Kaydetmeden Grasshopper'ı kapattım. Ne olacak? Arkadaşlar Grasshopper'ı arayüzde o şekilde kapatsanız da yeniden açtığınızda bakın olduğu gibi gelir. Yani paniklemenize gerek yok, bu bir. İkincisi, Grasshopper'ı kapattınız. Rhino'yu da kapattınız. Bakın ne geliyor. Diyor ki sen Grasshopper'da iki farklı proje çalışıyordun. Hatta bakın isimsiz kaydettiğimde bir şey yapmış olsaydık onu da kaydetmek için burada bir seçenek sunacaktı. Bakın şuradaki diskete basarsam o son yaptıklarımı kaydedip öyle çıkacak Rhino'dan. Ya da işte şuradan direkt close dersem o son yaptıklarımı kaydetmeden çıkmış oluyorum. Şu anda işte en son yaptığım bir iki kaydırma kaydedilmemiş oldu. Gelin bu sefer bir de şu dosyayı deneyelim. Niye burada bir de Rhino dosyası tutmuşum onu konuşuyor olalım. Önce Rhino dosyasını göstereyim. Arkadaşlar Rhino dosyasını açıyorum. Rhino dosyasını açtınız diye Grasshopper tarafı açılacak durumu yok. Yani aslında açtığımız sadece bir Rhino dosyası. Bu Rhino dosyasında da şimdi şurayı biraz büyüteyim sağdaki properties'i. Bakın Rhino diye bir layer var. Açtım. Görüyorsunuz içine bazı yüzeyler koymuşum. Şurada bir yüzey var. Grasshopper'ın içerisinde yaptığımız çalışmaların bazen Rhino tarafındaki bir yüzeyi referans almasını isteyebiliyoruz. İşte Rhino tarafından bir yüzeyi referans alırsak eğer daha sonra o Grasshopper kodunun düzgün çalışabilmesi için referans aldığı Rhino tarafının da elimizde bulunması gerekiyor. Şimdi ben bunu kapatacağım. Hani bu dosyayı açmayacağım öncelikle. Direkt Grasshopper'ı çalıştırmaya kalkışacağım. Bakın şimdi bu dosyanın açılması birazcık bekletebilir sizi. Grasshopper arkadaşlar Rhino'da da biraz bu böyledir. Grasshopper görüyorsunuz açılmaya çalıştı ve açıldı görüyorsunuz. İlk açılışınızda biraz yavaş olabilir. Yüzeyleri okuması vesaire bazen zaman alabiliyor Grasshopper'ın. Sabırla bekleyin lütfen. Şimdi bakın yine şunu da şöyle yerleştireyim. Yine perspektife gelelim. Şunu kapatayım. Bakın bir şeyler var. Şuraya geldiğimizde de görüyorsunuz. Bir şeyler görünüyor. Bu kırmızı olanlar, kırmızıyla görünenler Grasshopper'ın çizdiği şeyler. Ama dikkat edin kodda böyle turuncu turuncu yanan yerler var. Bunlar işte arkadaşlar, daha sonra bunları detaylı çalışacağız tabii ki. Bu diyor ki sen Rhino'dan bir yüzey almıştın referans.
Lakin şu anda bakın bir hata çıktığı zaman şurada zaten bakın bir kutucuk çıkıyor. Üstüne gelince beklediğimizde referans olan yüzeyi ben bulamadım ki diyor. İşte Rhino tarafında o az önce gösterdiğimiz yüzeyler açık olmadığı için şu anda bu proje Grasshopper kodunu çalıştırmış olsanız da düzgün bir şekilde şu anda sonuca ulaşamıyoruz. Bakın Grasshopper'ı hiç kapatmadan Rhino tarafında zaten untitled duruyor, gördünüz mü? Hani Grasshopper projesi açıldı diye Rhino'da da özel bir proje açılmış olmuyor. Rhino'da da File Open diyorum ve az önce açtığım içinde yüzeyler olan o dosyayı açıyorum. Bakın şimdi ne olacak? Bunu açınca şuradaki yüzeyler düzeldiği için tabi burada gördüğünüz bütün işlemleri de yapıyor olacak. O işlemlerin yapılması, güncellenmesi biraz zaman alabilir. Grasshopper'da kod olarak çalıştığımız için ve bu kodlarla bazen çok karmaşık şeyleri bir anda devreye sokabildiğimiz için bazen reaksiyon vermesi zaman alabilir. O yüzden burada biraz sabırla beklemeniz gerekecek. Bu da arkadaşlar bilgisayarınızın zayıflığıyla ilgili bir şey değil açıkçası. Bakın Task Manager'dan işlemcim %9'la çalışıyor. RAM'im zaten boş. İşte ekran kartına gelsek şu anda %30'larla çalışıyor vesaire. Yani bilgisayarınızın gücü yetmediği için değil, birazcık programın da sınırlamalarından dolayı bu böyle oluyor. Şimdi bakın bir anda bir sürü bir şey geldi, görüyor musunuz? Ve kırmızı yananlar Grasshopper'ın çizdikleri. Mesela az önce Grasshopper şunu bize vermiyordu. Ya da bakın işte şurada şöyle bir geometri var. Pardon, bakın bu da Grasshopper geometrisiymiş. Nereden anladım? Geçen dersi hatırlayın. Seçmeye çalıştığımda Rhino tarafında seçemiyorum. İşte arkadaşlar Rhino'da şu yüzey, bakın şu alttaki referans yüzey var ya. O işte şu yüzeylerden birisi muhtemelen. O yüzeyin üstüne şu parçaları, bakın burada da yine Rhino yüzeyleri var artık, seçilebiliyorlar. Grasshopper tarafını kapatırsam daha iyi anlayacaksınız. Bakın kapattım. İşte Rhino'da çizilen bu yüzeyleri Grasshopper'a aktarmışım. Şimdi Grasshopper'ı tekrar açıyorum. Sonra demişim ki şu parçaları şu yüzey üstünde devam ettir ya da şu yuvarlığı şu yüzey üstünde devam ettir, sonra sola taşı demişim. İşte bu referanslı işler yaparken bakın şimdi şuradan şunu seçip preview'ını alayım. Şöyle preview'ı kapalıydı, açtım. Bunları bir sonraki derste anlatacağım size. Bakın işte referans aldığım yüzey varken her şey yolunda. Ama referans aldığım yüzey olmadığı için Rhino tarafını bakın File, New diyelim, kaydetmeyelim. Yeni bir çizim açıyorum Rhino'da. Şimdi Rhino'da yeni bir çizim açınca görüyor musunuz? Yine ne oldu? Grasshopper tarafında bir şey değiştirmediğim için Grasshopper'ın kendisinin çizdiği şeyler yine elimde mevcut. Fakat Rhino tarafında Grasshopper'a referans verdiğim yüzeyler yine bulunmadığı için Projenin tamamını düzgün çalıştıramadık. Toparlayacak olursak, Grasshopper'da bir şeyler yapıyorsanız burada kod yazıyorsunuz demektir. Yazdığınız kodu, çalıştığınız Grasshopper kısmını kaydetmek için Grasshopper tarafından doküman olarak kaydediyoruz. Ama eğer Grasshopper kodunu yazarken Rhino tarafındaki 3 boyutlu uzayımızdan da referanslar kullandıysanız eğer, o referansları içeren uzayı da Rhino çizimi olarak düzgünce kaydedip daha sonra ikisini birlikte çalıştırmanız gerekecektir. Bu nüansın farkında olmak önemli. Grasshopper içerisinde proje kaydederken Save Document As dersem standart Grasshopper GH formatı yerine GHX XML dosyası şeklinde kayıtlarda yapabiliriz. Biz proje boyunca GH kullanacağız. GHX'in yani XML'in kullanılacağı bir örnek çalışıyor olursak onu o zaman detaylandırırız. Normalde Rhino ile birlikte çalışırken arkadaşlar XML almanıza gerek yok. GH ile çalışabilirsiniz. Grasshopper'da dosya kaydetme ve dosya kaydederken de özellikle referanslarımızla ilgili dikkat etmemiz gereken noktalar bu şekildeydi. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.